Bu dersimizde ise query string ve U R L içerisinde bulunan parametreleri inceleyelim. Şimdi ilk olarak index nokta J S içerisinde hazırlamış olduğumuz içerikleri buradan ilk başta alalım. Bunu ayrı bir sayfa içerisinde tanımlamış olsak işlerimiz çok daha basitleşir. Şöyle source içerisine yeni bir klasör ekleyip klasör ismini ise şöyle router şeklinde bir isim verelim ve buraya bir route ekleyelim. Şöyle yeni bir J S sayfası daha doğrusu. Şöyle app router diyelim. Nokta J S. Ve index nokta J S içerisinde hazırlamış olduğumuz her içerikleri alalım. Tabii komponentlerin yeri de aslında bu J S sayfası değil. Sonuçta komponentleri ayrı bir sayfa içerisinde biz zaten oluşturduk. GitHub Finder uygulamamıza döndüğümüzde zaten bu şekilde bir tanımlamalarımız olacak. Burayı da biraz şöyle sadeleştirelim. Şöyle yukarıda bir nav, nav altında bir header, homepage şeklinde biz aşağı doğru gidiyoruz. Peki burada şöyle gelelim. Şöyle index nokta J S içerisinde tanımlamış olduğumuz içeriklere baktığımızda biz tabii ki app router'ı index nokta J S'e import ediyor olmamız gerekiyor. Ancak bunun öncesinde import artık burada ihtiyaç yok. Gelip bunu şöyle buraya alalım. Ve daha sonra bizim tabii şöyle React objesine ihtiyacımız var. Bunu da gelip şöyle en üste alalım. Ve daha sonra app router'a gelelim ve burada içeriklerimiz şöyle komponentler üstte olsun. Altta ise şöyle bir app route dosya ismiyle yine aynı şekilde şöyle app router şeklinde şöyle bir arrow function tanımlayalım ve buradan şöyle fonksiyon içerisinde ise bir expression geriye dönecek. Aynen aşağıda olduğu gibi. Şöyle alalım ve buradaki içerikleri buradan olduğu gibi keselim. Ve gelip direkt buraya yapıştıralım. Ve artık buna ihtiyacımız yok. Ve altta ise şöyle export default diyerek app router'ı bu şekilde dışarıya aktaralım ve diğer sayfada da bunu import edelim. Peki buradan index nokta J S'e gelelim. Buradan bir import hazırlayalım. Buradan şöyle import, buradan şöyle from nokta slash dediğimizde buradan router içerisine geliyoruz ve buradan slash dediğimizde de app router bu şekilde karşımıza geliyor ve buradan da şöyle direkt app router'ı alalım. Ve buradan artık route'u kullanmak yerine buradan gelip şöyle app router'ı kullanacağız. Bu şekilde uygulamayı eğer çalıştırırsak gene aynı sonuca varırız. Bakın buradaki linklerimiz gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Peki burayı kapatalım ve artık şu anda router ile alakalı bir işlem yaptığımızda tabii komponent tanımlamaları tabii ki burada olmayacak. Bunları da ayrı bir dosya içerisine alacağız. Ancak şu anda işi yalın tutmak adına ve bunları parça parça göstermek adına bu şekilde bir yöntem kullanıyorum. Ve şimdi bu aşamaya kadar oluşturmuş olduğumuz linkler, örneğin bir home yani slash linkine karşılık gelen home page komponenti ya da contact tıkladığım zaman contact komponenti ya da products tıkladığım zaman products komponenti karşımıza geliyor. Şimdi biz gelelim buradan örneğin products page'e gelelim. Buradan bir tane daha route ekleyelim aşağıya doğru. Şöyle C T R L C T R L V ile ekleyelim. Ve buradan linkimiz ise şöyle product olsun. Yani bir product linki, hatta products olsun ve buradan şöyle slash dedikten sonra bir I D parametresi gönderelim. Yani herhangi bir ürün, örneğin products linkine gittiğim zaman bütün ürün bilgileri karşımıza gelsin. Ancak buradan slash Örneğin on iki dediğimizde on iki numaralı I D'ye sahip olan ürün bilgileri ayrı bir sayfa, ayrı bir komponent içerisinde kullanıcılara gösteriliyor olsun. Ve buradan da komponent ismi şöyle Product Details Page isminde bir komponent olabilir. Ve hemen gelip buradan basitçe buradaki komponenti şöyle aşağıya doğru kopyalayalım. Şu içerikler de düzgün olsun. Ve buradan komponent ismini Product Details Page ve buradan da şöyle Product Details Page. Peki şimdi biz tabii ki buradan hangi I D bilgisiyle geldiyse biz bu bilgiyi buradan almak istiyoruz. Ayrıca link kısmını da yukarıda arttıralım. Şöyle products aşağı doğru bunu ekleyelim. Ve buradan da örneğin biz linki örneğin on iki şeklinde gönderiyor olalım. Ve bunu şöyle kaydedelim. Şöyle products, şöyle product details olsun hatta burası, şöyle kaydedelim. Ve gelip şöyle product details'a geçtiğimiz anda buradaki active class işi de tabii ki product'la başlıyor sonuçta. Bakın aşağıdakiyle buraya kadar aynı ve ikisi de active class'ını almış oluyor. Dolayısıyla burada bir exact eki de ekliyor olmamız gerekiyor ki buradan sadece products ayrı ve products'tan sonra gelen kısımlar da ayrı değerlensin. Bunu kaydedelim. Kaydettiğimizde de burada bundle nokta J S dosyasını burada bulamıyor. Bunu da çözmek için şöyle yapacağız. Index H T M L'e geleceğiz. Buradan şöyle slash diyeceğiz. Yani her durumda bize root altındaki bundle nokta J S'i bu şekilde gönderiyor olsun. Bunu kaydedelim. Ve gelip şöyle uygulamayı çalıştıralım ve buradan Product Details dediğimizde bakın Product Details page sayfasına geliyoruz. Hatta U R L kısmını da burada görelim. Bakın buradan ve buradan Products'a tıklayalım. Products, Contact, Home, Product Details. Peki gayet güzel. Şimdi buradaki amacımız buradaki on iki bilgisini almak. Çünkü bu on iki bilgisini alarak örneğin servis üzerinden on iki numaralı ürün bilgilerini bana getir ve ben de bu bilgileri kullanıcılara gösteririm. Amacımız bu. Dolayısıyla bizim zaten komponente gelen bir props parametresi var. Geri buraya props yazalım. Ve props'a ulaşmak için biz buradan direkt bakın normal parantezler içerisinde direkt bir return ifadesi, bir expression döndürüyoruz. Dolayısıyla biz gelip bunları şöyle keselim ve fonksiyonu şöyle bir süslü parantez açıp kapatalım ve içerisinde ise şöyle return ifadesiyle biraz evvel yazmış olduğumuz expression'ı bu şekilde yazalım. Peki bu bize ne sağlıyor? Biz buradan direkt return ifadesini bu şekilde döndürmüş oluruz eğer burada parantez yazarak. Yani bir gövde oluşturmamış oluyoruz ve buradan eğer parantezleri açıp kaparsak süslü parantezlerini buradan da return ifadesini kullanmamız gerekiyor ve bunun öncesinde de buradan farklı kodlar yazabiliriz. Örneğin console log'a gelip şöyle props yazarak komponente gelen props parametresi içeriklerini bu şekilde yazdırabiliyoruz ki zaten buradan details'a gittiğimiz zaman bu şekilde bir route bilgisi gidiyor olacak. Şunu kaydedelim. Baktığımızda şöyle product product details'a gelelim. Burada bir hatamız var. Şöyle product details product props. Şöyle uygulamayı durdurup tekrar çalıştıralım.
Şuradan products, product details'a geldiğimizde, peki burada tabi React Router bir parametre gönderiyor olması gerekiyor. Product details buradan şöyle, evet, burada şimdi linkimiz için biz buradan exact ekini ekledik. Neden? Çünkü products karşılandığı anda ilgili new link çalıştırılsın ve active link eklensin ve sondaki on iki bilgisi ise farklı bir route olarak algılansın. Bunu istedik biz. Ancak eğer exact eklemediğimizden dolayı eklemezsek eğer buradaki product link ile yine aynı şekilde ikisine de class bilgisi eklenir. Aynı burada eklemiş olduğumuz route için de geçerli. Buradan gelip buraya bir exact eklememiz gerekiyor ki çünkü burada bir switch kullandık ve switch içerisinde bir product linki kullanıyoruz ve buradan eğer product route'una gidiyorsak direkt aşağıdaki zaten çalışmaz. Zaten burada gördüğünüz gibi product page yazıyor. Zaten burada product details page yazmıştık biz. Şuradan baktığımızda bakın product details page, bunu yazıyor olması gerekiyor. Ancak dediğimiz gibi buradaki route'a geldiği zaman bir alt route'a gitmiyor. Neden? Çünkü switch kullandık. Dolayısıyla bu şekilde sadece products değil, buradan aşağıdaki I D bilgisi de eşleşmesi gerekiyorsa, yani bizim için I D sonuna I D geldiğinde bu şekilde bir eşleşme söz konusu olmayacak. Ne zaman ki sadece products yazarız o zaman eşleşir. Ancak on iki bilgisi burada eşleşmenin önüne geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada şöyle exact linkini de ekini de buraya da ekliyor olmamız gerekiyor. Şöyle exact diyelim. Peki burada bir kesinlik veriyor route'a. Peki bunu kaydedelim. Kaydettiğimiz anda bakın artık product details için gördüğünüz gibi product details page şeklinde yazar ve bizim aradığımızda buradaki obje. Buradan React Router ilgili props parametresi içerisine bir obje gönderiyor. Buradan route olarak bunu tanımladığımızdan dolayı ve bu route içerisindeki bilgiler zaten bizim işimize yarayan bilgiler. Örneğin bir history içerisine baktığımızda burada farklı metotlarımız burada var. Örneğin bir location bilgisi var. Şöyle aşağıya doğru gelelim, location. Location için gördüğünüz gibi buradan şu anda U R L'nin ne oldu, on iki bilgisi. Sonuçta on iki bilgisi burada e, dinamik olarak değişecek. Yani biz buradan şöyle şu anda on iki yazdık ancak tabii ki bu dinamik olarak örneğin bir ürünleri listeleyeceğiz ve her bir ürünün I D bilgisine göre buradaki on iki, on beş, on, yirmi beş gibi bilgileri biz buradan dinamik olarak getireceğiz. Peki bu bilgi bize bakın linkin sonunda bu şekilde geliyor ya da match'e baktığımızda match içerisinde bakın bir params parametresi var ve on iki bilgisi I D olarak buraya geliyor. Yani ben buradan ekstra parametreler göndermek istediğim zaman bu bilgileri de buradan direkt alabilirim. Hatta query string bilgilerini de buradan alabiliriz. Bunları da bakacağız. Şimdi o halde biz product details page içerisinden göndermiş olduğumuz props parametresinin içerisindeki şöyle gerek div diyelim ve buradan şöyle bir expression açarak şöyle props nokta dediğimizde bakın zaten sol tarafta var. Bunları ezberlemek zorunda değilsin. Props altındaki şöyle match altındaki params altındaki I D bilgisi bana ilgili I D bilgisini zaten direkt verecek. Peki ben gelip bunu şöyle kaydediyorum. Kaydettiğim anda bakın on iki bilgisi buraya gelir. Ya da ben gelip on iki bilgisini buraya göndermek istemiyorum. Farklı bir yapı kullanalım. Örneğin bir route yapısı değil de bir query string bilgisini nasıl ekleriz? Geliriz buradan linkin sonuna da şöyle slash diyerek örneğin order diyelim. Şöyle sıralama işlemini şöyle A S C diyelim. Yani artan bir sırada bu şekilde yapılsın. Ya da şöyle order by fiyat diyelim mesela. Fiyata göre bir Sıralama da yapabiliriz. Burada bizim için kriter order by fiyat ya da farklı bir kritere göre bunları sıralandırabiliriz. Peki bunu şöyle kaydedelim. Kaydettiğimiz anda gene bize obje bilgisi gelir ve obje içerisine baktığımızda şöyle açalım. Şuradan params içerisine bakın on iki bilgisi geliyor. Çünkü bunu biz query string içerisinde tanımladık. Burası önemli. Bakın I D bilgisine biz, yani buradan gelecek dataya on iki bilgisine biz I D ismini verdik. Dolayısıyla buradaki bilgiye I D olarak ulaşıyor olmamız gerekiyor. Burası ayrı. Ve buradan şöyle location'a baktığımızda ise ki buradan şöyle sayfayı yenileyelim. Query string bilgisi gelsin. Şöyle product details dediğimizde bakın order by bilgisi burada geliyor. Şuradan history bilgisine bakalım. Şurayı temizleyelim mi ya da şöyle yapalım. Tekrardan burayı ziyaret edelim. Buradan obje bilgisi gelsin. Ve obje bilgisi geldikten sonra gördüğünüz gibi buradan bakın search bilgisi içerisinde order by fiyat bilgisi bu şekilde karşımıza geliyor. Ya da aynı şekilde query bilgisinde olduğu gibi bir hash bilgisi de kullanabiliriz. Örneğin contact değil, şöyle products, şöyle yukarı gelelim. Şöyle contact bilgisi sonuna bir hashtag ekleyebiliriz. Sayfa içerisindeki linkleri bu şekilde kullanabiliriz. Örneğin şöyle mail kısmına gittiğimizi düşünelim ve buradan da mail hashtag'i içerisinde olduğumuzu tabii ki alabiliriz. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Buradan new link contact için bunu hazırlayacağız. Şöyle contact'a gelelim. Yine aynı şekilde bunları buradan kesiyoruz ve buradan şöyle parantezleri açıyoruz. Return'ün yanına hazırlamış olduğumuz expression'ı alıyoruz ve buradan da şöyle props parametresi geliyor. Ve buradan da şöyle console nokta log, buradan da şöyle props parametresini buraya yazıyoruz. Peki contact page'e tekrar bakacağız. Buradan gelip şöyle sayfayı şöyle tekrar çalıştıralım ve buradan şöyle contact'a geldiğimiz zaman bakın mail kısmı ve buradan history kısmına baktığımızda bakın hash bilgisinin burada mail olduğunu görüyoruz. Yani sayfa içerisindeki linkleri de hashtag aracılığıyla oluşturuyoruz. Sonuçta tek sayfalık bir uygulama yapıyoruz ve sayfa içerisinden almış olduğumuz, kullanıcının tıklamış olduğu linkleri bu şekilde ayırabiliriz. Yani ister query string bilgisi tanımlayabiliriz. Query string U R L'in bir parçası değil. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Buradan bir route şeması oluşturuyoruz ve şema içerisinde bakın query string ya da hashtag yok. Bunlar U R L'in sonuna her zaman ekleyebileceğiniz parametre. Yani ben bir U R L oluşturacağım ve U R L'in sonuna bilgileri ekleyebilirim. Örneğin kullanıcı ürünleri listelemek isteyecek, sıralamak isteyecek. Sıralamak istediğinde belli sıralama ölçütlerini query string aracılığıyla gönderebiliriz. Ya da U R L'in bir parçası olsun, yani bir route olsun, örneğin listeleme. Mesela products dediğimizde bütün ürün bilgileri gelecek. Ancak products linkinin sonuna dinamik olarak bir sayı eklemek istiyoruz. üç beş gibi ürün I D bilgisini eklemek istiyoruz. Bu durumda route diyebilirsiniz. Bu durumda da route bilgisini farklı, o sonuçta genel obje içerisindeki farklı bir kısımdan alabiliriz. Örneğin nereden? Match içerisinden. Ancak query string bilgisi ya da hashtag bilgilerini de buradaki farklı, örneğin location içerisinden bunları alabiliriz.